Herkese merhabalar canlar. Bugün yine çok güzel, çok keyifli bir video ile karşınızdayım. Eğer hazırsanız şöyle bana bir 5-10 dakikanızı ayırın. Alın çayınızı, kahvenizi, sodanızı. Sohbet kıvamında ama aklınızdaki sorulara cevap verecek 10 numara bir video geliyor. Haydi şimdi hazırsanız videoya geçelim. Videoya başlamadan önce her zamanki yaptığım hatırlatmayı yapıyorum. Lütfen beni mazur görün ama kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bildiğiniz gibi bu tarz içeriklere bir beğeni almak veya kanala abone olmanız şöyle alnımızın terini silmeniz anlamına geliyor. Gerçekten herhangi bir maddi kaygımız olmadan bu videoları hazırlıyoruz. O yüzden sizden ricam budur. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Sonunda nihayet biz de bir supboard sahibi olabildik. Bu süreçte işte bu videomuz tam da bununla alakalı. Nedir videonun konusu? Supboard nedir? Türleri nelerdir? Biz alırken hangi aşamalardan ve hangi evrelerden geçtik ya da siz supboard alacaksanız aklınızda cevap vermeniz gereken belli sorular ve sorunlar varsa haydi gelin şimdi o soruları hep birlikte cevaplayalım. Canlar, supboard stand-up paddle'ın kısaltmasından meydana geliyor ya da diğer bir deyişle paddleboard ya da Türkçesi ayakta kürek çekmek. Aşağı yukarı sörfe benzeyen bir tahtaya sahip olan bu spor dalı özellikle son birkaç yıldır acayip popülerleşti. Öyle ki bunun hakkında kurulan dernekler, bununla alakalı kurulan topluluklar ve kiralama işlemleri falan filan derken özellikle Antalya sahilleri yaz kış paddleboard yapan insanlarla doldu taştı. Biz de bu supboard'la bir kiralama etkinliği sayesinde tanıştık. Arkadaşımızın vesilesiyle mükemmel bir 3 saatlik supboard sporu yapma şansı elde ettik. Bir grup etkinliğine katıldık ve gerçekten Antalya sahillerinin, Antalya denizinin, Akdeniz'in en güzel halini gün doğumunda gördük diyebiliriz. Ve o andan itibaren supboard sahibi olmak şöyle aklımızın kenarında bir yerde hep soru işareti olarak kaldı. Tabii bu amaca yönelirken de belli başlı cevap vermeniz gereken sorular oluyor. Öncelikle supboard dediğiniz şey temelde ikiye ayrılıyor. İlki şişirilebilir supboardlar, yani piyasanın her yerinde görebildiğiniz supboard çeşidi. Bunun en güzel yanı şişirildiğinde 3 metreye aşan bir boyu olan bu devasa board havasını indirdiğinizde küçük bir sırt çantasına katlayıp koyduğunuz ve arabanızın bagajında ya da sırtınızda istediğiniz yere götürebildiğiniz bir hale bürünüyor. Bir diğer supboard çeşidi ise Sörf tahtası şeklinde olanlar, bunların sabit bir hacmi var ve tabii ki taşımak için de ya arabanızın tavanını ya da arabanızın arkasına takacağınız hameş benzeri bir aparatı kullanmanız gerekiyor. Biz tabii ki ergonomikliği yönünden hemen ilk tercihimiz olarak şişirilebilir supboardlara yöneldik. Fakat burada da şişirilebilir supboardlar da kendi içinde farklı kategorilere ayrılıyor. Peki bunlar neler? İşte bu sorunun üstesinden gelmek için de cevap vermeniz gereken bir tane soru var. Ben supboard'umu hangi amaçla kullanacağım? Hangi amaçla kullanacağım sorusuna verdiğiniz cevap sizi gerçekten tam anlamıyla alacağınız, sorunsuz olarak kullanacağınız board'a yönlendirecek. Eğer bu soruya cevabınız dünyada en popüler supboard kullanma çeşidi olan yoga yapmaksa tabii ki burada en önemli şey birincisi boyunuz ve kilonuz, ikincisi de supboard'un genişliği. 84 santim ve üzerinde bir supboard sahibi olmanız gerekiyor ki su üzerinde yoga yaparken dengenizi daha iyi sağlayabilirsiniz. Eğer cevabınız supboard'la balıkçılık yapmak ise tabii ki burada yine genişlik sizin için bir hayli değer taşıyor ama bunun yanında balıkçılık yapılan supboardların kenarlarında ekstra olarak denge birimleri yer alıyor. Bir diğer önemli özellik ise paddleboard üzerindeki D-ring halkaları ne kadar fazla ise balıkçılık alanındaki amacınıza o kadar güzel hizmet edecektir. Eğer cevabınız yarış yapmak, yarışlara katılmak ya da hız yapmaksa o zaman daha dar ve karbon boardlara yönelmeniz gerekiyor ki sizin amacınıza daha iyi hizmet etsin. Yarış boardlarının tek kötü özelliği diyebileceğim şey çok amaçlı olarak kullanılamıyor maalesef. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Eğer soruya cevabınız biraz maceraya atılmak, özellikle kayalık ve akarsulu yerlerde board yapmak istiyorsanız da o zaman sahip olmanız gereken board türü adventure boardlar. Özellikle bu boardların alt ve yan kısımları bir hayli kuvvetlendirilmiş oluyor. Yani kaba tabirle tarif etmek gerekirse altı ve yanları araba lastiği kıvamında bir malzemeyle kaplı oluyor. Bu da sizin kayalık alanlarda botu yere çarpsanız bile daha fazla güvenlik ve daha fazla sağlamlık elde etmenizi sağlıyor. Bir de all around supboardlar var. Yani hem yoga hem balıkçılık hem oradan hem buradan birazcık tırtıklanmış her yerden hevesinizi almanızı sağlayacak. Ama tabii ki de belli sınırlamaları olan boardlar. İşte ben de board arama serüveninde bu tarz bilgilerle boğuşmak zorunda kaldım. Tabii ki boardların birçok türü olsa da aslında ülkemizde en önemli problem boardların fiyatları. Maddiyat işin içine girdiğinde bazı şeylerden taviz vermeniz gerekiyor. Biz de zaten yeni başlayacağımız için all around tarzı bir board'a karar kıldık ve araştırmalarımıza başladık. Fakat gün geçtikçe fiyatların daha da yükseldiğini gördük. Ta ki bu aldığımız zamana kadar 10 numara bir hepsiburada kampanyası yakaladık. Buradan sevgili Brom Barış Özcan'a teşekkür ediyorum. Onun da kanal linkini aşağıya koyarım. Barış Özcan TV. Diğer Barış Özcan'la karıştırmayın lütfen. Onun bana attığı bir hepsiburada linki sayesinde çok güzel bir fiyata ikimiz de tam takım bir all around supboard sahibi olduk. Haydi şimdi gelin bizim aldığımız ürünü incelemeye başlayalım.
Bizim aldığımız model Bestway Hydroforce 65350 modelinde olan şişme paddle board olarak geçiyor. Bu board all around olmasının yanında tam takım bir başlangıç seti. Özellikle ürünü set olarak bu fiyata, yani şu an aldığımız tarihte 8000 lira gibi bir fiyata bulduğumuz için çok mutluyuz. Çünkü başlangıç seviyesi için her şeyin bir arada olması bizi acayip derecede mutlu etti ve rahatlattı. Peki set içerisinde hangi elemanlar bulunuyor? Size bunlardan birazcık bahsedeyim. Kutunun içerisinden çok amaçlı bir kürek çıkıyor. Bu küreği çeşitli aparatları bir araya getirerek ister supboard kullanımında tekli olarak, isterseniz de board'unuzu kanoya dönüştürdüğünüzde çift kürek olarak kullanabiliyorsunuz. Küreğin kalitesi, sapının kalitesi ve bağlantı noktaları gayet iyi bir seviyede, bence sizi mutlu edecektir. Kutu içerisinden çıkan bir diğer ürün ise çok amaçlı oturak. Bu oturağı board üzerindeki bağlantı noktalarına bağladığınızda board'unuzu artık rahat bir şekilde kano olarak da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de oturduğunuzda sırtınızı yaslayacak bir rahat alana sahip oluyorsunuz. Ayrıca bu sırtlığın, bu oturağın arkasında bir adet de çok amaçlı fermuarlı bölme var. Buraya da yine gerekli olabilecek aparatları koyabilirsiniz. Fakat size tavsiyem, ıslandığında zarar görecek ürünleri lütfen buraya koymayın. Çünkü boardla su üzerinde neyle karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Kutu içerisinden çıkan bir diğer ürün ise pompası. Ben açık söylüyorum, bu board'u alırken aklımdaki tek şey şuydu. Elimde zaten Xiaomi'nin şarjlı bir pompası var. Bunu scooter'ımda, arabada, her yerde kullanıyorum. Tavsiye ederim, yine linkini aşağıya bırakırım. Bununla şişiririm ve sorunsuz bir şekilde kullanırım diye düşünüyordum. Fakat pompayla ilk denememden itibaren beni aşırı derecede mutlu etti. Çünkü yaklaşık 1,5 dakika gibi bir sürede pompayla hiç kendinizi yormadan supunuzu tam anlamıyla şişirebiliyorsunuz. Sadece beni ve Barış Özcan'ı burada tek mutsuz eden nokta pompanın üzerindeki basınç göstergesi. Yani bizim şansımız mıdır bilmiyorum ama ikimizin de basınç göstergesi maalesef çalışmıyor ve supun basıncını ölçmek için ben yine sanırım Xiaomi'nin pompasından yararlanmak zorunda kalacağım. Paketin içerisinden çıkan yine bir diğer ürün de bilek koruma bandı. Bildiğiniz gibi sup yaparken veya kano yaparken ayak bileğinizden supboard'u kendinize bağlamak zorundasınız. Çünkü akıntılı bir alanda, deniz üzerinde bir dalgada veya bir rüzgarda board'dan düştüğünüzde board'un sizi terk edip gitme ihtimali var. Bunu önlemek için de yine çok güzel cırt cırtlı bilek bandı olan ve gayet sağlam görünen bir aparat kutu içerisinde mevcut.
Kutunun içerisinden yine bir tamir kiti çıkıyor ve bu tamir kitinin içerisinde çok amaçlı bir şişirme aparatı var. Yani siz bu el pompasıyla supboard'unuzu şişirmek istemiyorsanız, elektrikli bir pompanız varsa ya da arabanızdan çakmakla takarak şişirebileceğiniz bir pompanız varsa supboard'un sibop kısmındaki kapağı değiştirerek çok amaçlı bir uca sahip oluyorsunuz ve elektrikli pompalarla her zaman supboard'unuzu şişirme fırsatı yakalıyorsunuz. Ve bence kutu içerisinden çıkan en güzel ürün çok amaçlı taşıma sırt çantası. Biz bu ürünü alırken kutu üzerinde sanki böyle sadece ağzı büzgülü bir torba çıkacak hissiyatına kapılmıştık. Fakat tam anlamıyla bir sırt çantası çıkıyor ve bu sırt çantası içi derya deniz. Yani içine supboard'unuzu katlayıp koyabiliyorsunuz. Kürekleri, pompayı, yanınıza alabileceğiniz ekstra aparatları vesaire her şeyi tam takım yapıyorsunuz. Üzerinden büzgüsünü sıkıp kenarlarından da kementlerini kilitlediğinizde sırtınızda gerçekten varlığını yokluğunu hissetmeyeceğiniz ve çok sağlam duran bir çantaya sahip oluyorsunuz. Yine çantayı beğendiğimizi tekrar belirteyim. Ve kutunun en sonundan tabii ki astrolistimiz olan Bestway marka supboard'umuz çıkıyor. Supboard'u ilk elinize aldığınızda gerçekten size verdiği hissiyat güzel. Yani ben havasını bastıktan sonra da üzerinde biraz bekledim. İşte bir yürüdüm, bir oturdum falan. Daha önce yaz mevsiminde yaptığım o etkinlikteki kullandığım board'un verdiği hissiyatı verdi bana. Özellikle üst zemini gerçekten sert, yumuşak değil ki bu sertlik zaten deniz üzerinde, su üzerinde sizin dengenizi acayip şekilde etkiliyor. Supboard'umuz çantasında taşırken bir hayli küçük olsa da şişirdiğinizde gerçekten devasa bir boyuta erişiyor. Yaklaşık ölçüleri 304 santim boyu, 84 santim genişliği ve 12 santim de kalınlığı ki taşırken yine kenarında bir tutma aparatı var. Buradan tutarak çok rahat bir şekilde bir yerden bir yere götürebiliyorsunuz. Şu an biz tabii aceleci davrandık. Hemen kutuyu açtık, şişirdik, denedik falan herhangi bir sıkıntı var mı diye ama su üzerinde deneme fırsatı bulamadım. Ama en kısa sürede havaları da takip ederek çok güzel bir deneme test yapmayı düşünüyorum. Burada şunu da bilmenizde fayda var. Board'u her ne kadar alıp çantasına koyup şişirip düzenli taşısanız da bunun temizliği de son derece önemli. Özellikle deniz üzerinde kullanırken yani tuzlu suyla temasında mutlaka bitiminde tatlı suyla boardunuzu yıkamanız gerekiyor ki üzerindeki klorlanmayı ve çatlamayı engellemek için bu almanız gereken ilk güvenlik önlemi. Bu süreçte isterseniz bu köpüren temizlik malzemelerinden de az miktarda kullanabilirsiniz. Gerçekten board'un temizliği çok önemli. Bir diğer dikkat etmeniz gereken husus ise board'unuzun kuruluğu. Özellikle bizim kullandığımız zaman da fark etmiştik. Board'un sibop kapağının kenarlarında su birikebiliyor. Su birikmesi durumunda mutlaka o kısma gerekirse havayla gerekirse board'u ters çevirerek bir kurulama müdahalesi yapmanız sizin için, board'unuzun sağlığı için çok önemli. Onun dışında board'u güneş altında kuruturken de çok fazla bekletmemeniz yine onun dikişlerinin ve Dış aksamının sağlığı açısından da yine dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta. İnşallah kısa süre sonra board'un test videosunu da sizlerle paylaşacağım. Umarım sorularınıza cevap verebilmişimdir. Umarım aklınızda board alma fikri varsa size yardımcı olabilmişimdir. Yine ürünün linkini aşağıya bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Şu an fiyatları bir tık yüksek ama eminim yine ara ara indirim kampanyaları yakalayacaksınızdır. Yine sorunuz, sorununuz ve görüşünüz olursa benimle ister yorumlar bölümünden ister sosyal medyada özellikle Instagram'dan paylaşabilirsiniz. Yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Şimdilik bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın canlar. Görüşmek üzere.